Aynül Arap da diğer adıyla Kobani'de buyurun düştü, düşüyor.
Tarihi direnişe hep birlikte katılalım. Tarihi direnişi hep birlikte yapalım ki tarihi ittifakı da tarihi birliği de oluşturma fırsatımız olsun.
Kobani olayları olarak bilinen ve 2014 yılı 6-7 Ekim tarihlerinde Türkiye'de çıkan çatışmalarla ilgili operasyon gerçekleştirildi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından gerçekleştirilen operasyonda çok sayıda HDP'li isim gözaltına alındı. Suriye İç Savaşı sırasında IŞİD Kobani'ye saldırmış, hükümetin YPG'li militanların Türkiye sınırında silah ikmali yapmasına izin vermemesi üzerine bu durumu protesto etmek isteyenler sokaklara dökülmüştü. İddialara göre insanların sokaklara çıkması HDP'nin kışkırtması ve kararıyla olmuştu. Yaşanan olaylarda 46 kişi ölürken 682 kişi yaralandı ve 323 kişi tutuklandı. Bunların dışında çok sayıda bina hasar gördü. 6-7 Ekim olaylarından 6 yıl sonra harekete geçen Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı 82 kişi hakkında gözaltı kararı çıkarırken 7 ilde eş zamanlı operasyon başlattı. Bununla beraber terörle mücadele ekiplerince yapılan eş zamanlı operasyonlarda 18 şüpheli gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında HDP'li Kars Belediye Başkanı Ayhan Bilgen, eski HDP Milletvekili Ayla Akat Ata, Sırrı Süreyya Önder, Altan Tan, Nazmi Gür, Emine Beyazüstün, Emine Ayna, MYK üyesi Alp Altınörs ile mevcut ve eski HDP yöneticilerinin bulunduğu öğrenildi. Sırrı Süreyya Önder'in gözaltına alınma anı kameralara böyle yansıdı. Yapılan operasyonun ardından Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bir açıklama yaptı. Açıklamada PKK, KCK terör örgütünün yöneticileri, kadın ve gençlik yapılanmalarıyla örgütün basın yayın organlarının halkın sokağa çıkması yönünde baskı yaptıkları ifade edildi. Savcılık, barikatlar kurmak suretiyle yolların kesildiğini, çok sayıda vatandaşın ve kolluk kuvvetinin olaylarda yaralandığını, bazı illerimizde vatandaşımızın hayatını kaybettiğini de açıklamasına ekledi. Ayrıca yapılan açıklamada 9 ayrı suçun defalarca kez işlendiği anlatıldı.
Bunların yanı sıra CNN Türk İstihbarat Şefi Nihat Uludağ operasyonla ilgili ayrıntıları canlı yayında paylaştı. Uludağ, Ayn el Arap bizim topraklarımızın dışında bir yer. Orada DAEŞ terör örgütüyle PKK terör örgütünün bir mücadelesi vardı. HDP Genel Merkezi bir karar aldı, Türkiye'yi PKK yanında taraf almaya zorlayan bir tavır sergiledi ve ülkemiz toprakları kullanılarak PKK'lı teröristlere silah geçişi konusunda baskı yapmaya kalkıştı dedi. Ayrıca sözlerine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin buna olumlu karşılık vermesi imkansızdı. HDP 6 Ekim 2014 tarihinde vatandaşı sokağa dökme eylemleri yaptı açıklamasını da ekledi. Kobani gözaltılarına CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun başdanışmanı Sezgin Tanrıkulu ve CHP İzmir Milletvekili Tuncay Özkan'dan tepki geldi. Tuncay Özkan sosyal medyadan yaptığı açıklamada, "Kardeşim Sırrı Süreyya Önder'e yaptığınız zulümdür. 6 yıl sonra yargılanıp serbest kaldıkları dosyadan yüzlerce siyasetçiye yaptığınız zulümdür. Bunların sonunda zulmünüzde boğulursunuz" dedi. Sosyal medya üzerinden tepkisini gösteren bir başka isimse Sezgin Tanrıkulu'ydu. Tanrıkulu, Ayhan Bilgen, Sırrı Süreyya Önder, Altan Tan ve birçok siyasetçi sabah saatlerinde gözaltına alındılar. Nedeni 6-8 Ekim 2014 Kobani olaylarıymış. Aradan tam 6 yıl geçmiş, soruşturulmuş, ifade vermiş ve yargılanmışlar. Bu sabah yapılan gözaltılar saraya düğün hediyesidir diyerek operasyonları eleştirdi. Soruşturmalara HDP'den de tepki geldi. HDP eş genel başkanı Mithat Sancar, adalet mücadelemiz devam edecek dedi.
Kobani eylemleriyle ilgili adalet mücadelesinin de öncüsüyüz.
Sancar, gerçek sorumlular ortaya çıkacaktır açıklaması yaptı.
Ve gerçek sorumlular mutlaka adil bir yargı önünde hesap verecek.
Gözaltılara bir başka isim daha tepki gösterdi. Gelecek Partisi sözcüsü Selim Temurçi, siyasi rakiplerimizi terörize ederek ve yargıyı buna alet ederek daha demokratik bir Türkiye'ye ulaşamayız dedi. Sözlerine şöyle devam etti. Kobani olaylarından 6 yıl sonra bu gözaltılar neden? Bu insanlar daha önce yargılanmadı mı? Katil Öcalan'ın mektubundan medet umanlar, Öcalan'ın kardeşini devletin televizyonuna çıkaranların hesap vermediği bir Türkiye'de bu operasyonun haklılığına nasıl inanalım soruyoruz. HDP yerel seçimlerde Cumhur İttifakı'nda yer alsaydı bugün bu gözaltılar olur muydu? Savcılık derhal bu gözaltılarla ilgili elindeki yeni bulguları kamuoyuyla paylaşmalıdır.